Hava sıcaklığı 10 derece birden düşecek. Yurdun neredeyse tamamı ayın son haftasına yağışlı havanın etkisi altında girecek. Doğu Anadolu bölgesi ise yeniden kara teslim olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü gelecek haftanın hava tahmin raporlarını paylaştı. Önümüzdeki hafta yağışlı havanın yurt genelinde etkili olması bekleniyor. Sıcaklıkların da hissedilir derecede düşeceği tahmin ediliyor. Hava tahminlerine göre çarşamba gününden itibaren yurdun iç kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Doğu Anadolu için de aynı uyarı var. Doğu Anadolu'nun kuzeyinde de yağışların kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Üç büyük kentte de hava sıcaklıkları önümüzdeki hafta hissedilir derecede azalacak. İstanbul ve İzmir'de yağışların yağmur şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Başkent Ankara'da ise hava sıcaklığının sıfırın altında 4 dereceye kadar düşmesi bekleniyor. Kentte çarşamba günü kar yağışı etkili olacak.